Sevgili takipçilerimiz merhabalar. Herkes iyidir umarım. Daha öncesinden ekimini yapmış olduğumuz safranları izlemeye geldik. Şöyle kapalı ekimler de yaptık. Ee, açık ekimler de yaptık. Bakacağız aradaki farkı görmek için verim farkı vesaire, otlanma gibi durumları denemiş olacağız. Bazı e, safranlarımız çıkmaya başladı. Onlara bir bakalım dedik şöyle. Örneğin şurada bir e, safran çıkışı var. E, ara ara bunları gözlemleyebiliyoruz. Yani bunlar e, üç aşağı beş yukarı Ağustos'un ortasına doğru ekmiştik ve işte örneğin şurada bir tanesi çıkıyor. Ufak ufak. Şurada yine gözükmeye başlamışlar. E, büyük bir çoğunluğu e, şöyle gözlemlediğimiz zaman çıkıyor. İşte derinliğine bağlı olarak e, vesaire farklılıklar gösteriyor veya işte anaç veya küçük olma durumu da bu anlamda önemli. Bu sene e, safranı deneyimleyeceğiz. Safranla ilgili e, videolar atacağız. Sorular olursa onları cevaplayacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Sağlıklı kalın.